Topraklarıma giren de kim?
Sadakatinizi sunacağınız kişi.
Ölüler canlıların geçmesine izin vermez.
Ama bana izin vereceksiniz.
Yol kapatıldı. Yol ölüler tarafından kapatıldı. Ve yol ölülerin kontrolünde. Yol kapatıldı. Şimdi ölmeniz gerek.
Size yemininizi tutmanızı emrediyorum.
Sadece Gondor'un kralı emir verebilir bana. O kılıç kırılmıştı.
Ama yeniden yapıldı. Yanımızda savaşıp onurunuzu kurtarın. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Ah, bu vakit kaybı Aragorn. Hayattayken onursuzlardı, ölü halleri de farklı değil.
Ben Isildur'un varisiyim. Benim için savaşın. Yemininizi yerine getirdiniz sayarım. Ne diyorsunuz?